Arkadaş bir insan her seferinde nasıl dört ayak üstüne düşer ya? Adamın kalecisi sakatlanıyor. 1,5 ay yok diyorlar. Biz de diyoruz ki gelen geçen koyar artık Galatasaray'a. Biz de şampiyon oluruz. Hop, ülkede felaket. 1,5 ay futbol yok. Evet. Lige dönüyoruz. Gaziantep deplasmanına gidecek. Çok zor deplasman. Gaziantep kazanırdı. Kesinlikle kazanırdı. Hop, Gaziantep ligden çekiliyor. Beleşe 3 puan. Evet. Dünyanın öbür ucunda biri hapşırsa Galatasaray çok yaşıyor amına koyayım. Ben anlamadım bu işi. Lan oğlum bütün bunların çok basit bir cevabı var lan. Araştırmıyorsunuz ki. Araştırsanız hemen çözeceksiniz meseleyi. Mesela ben 1905'te kuruldum değil mi? Herkes öyle biliyor. Ama kimse aya güne bakmıyor. Aya güne baksan hemen çözeceğim meseleyi. Ben Kadir Gecesi'nde kurulmuşum oğlum. Kadir Gecesi'nde kurulduğum için o yüzden her şey yarıyor bana. Tamamen kuruluşla alakalı yani. He o zaman tamam ya. Tamam ben çözdüm benim olayı ya. Mesele kuruluşla alakalıysa tamam ben çözdüm. Beni kuranlar kesinlikle cenabetken kurmuşlar beni. Doğru. O yüzden benim işim gücüm rast gitmiyor. Çok doğru. Ulan ayıp lan. İnsan kulüp kuruyor ya. İnsan bir yıkanır değil mi? İnsan bir yıkanır, paklanır, hamama gider. Öyle kurar lan. La oğlum saçma sapan konuşma. Ne alakası var kuruluşla ya? Ne alakası var ya? Neden kurulurken yaşanılan şeyler bizim kaderimiz olsun ya? Bu mantığa bakarsan beni kuranlar camiye botla girerken kurmuşlar beni. He, tuvalette ekmek yerken kurmuşlar beni. Umre'de DJ Tiesto çalarken kurmuşlar beni. Tövbe estağfurullah. Yani burada Fenerbahçeli kardeşimin demek istediği Galatasaray'ın çok ballı bir takım olduğu. Neden hayatta her şeyin Galatasaray'a yaradığı. Neden bizde bal olmadığı. Anladın mı? Bizim niye balımız yok Galatasaray kadar? Mesela ben aynı sezon içerisinde hem Şampiyonlar Ligi'nden hem UEFA Avrupa Ligi'nden hem Konferans Ligi'nden elenen tek takımım. Neden benim de bal yok mesela he? Neden yok? Biraz bal olsa Basel'i elemiştim ya. Bakıyorum da ne güzel anlaşıyorsun sen Fenerbahçeli kardeşinle ya. Bal diyorsun bana öyle mi bal? Ben bal. Yani sen bana 10. saniyede gol atıyorsun bal değil. Ama ondan sonra ben seni dinlene dinlene yeniyorum bal öyle mi? He sen 50 bin kişi önünde kendi stadında beni yenememen bal değil. Sonra benim seni eze eze yenmem mi bal? 12 maçtır gelene geçene koymam mı bal? He? Sürekli şampiyon olmam mı bal? Acaba diyorum buna biraz sürtesek bundaki bal bize geçer mi la? He? Ne diyorsunuz? Teyzeoğlu gel de biraz sana sürteyim la, balın geçsin biraz bana gel. Üçlü dalalım mı la? He? Bütün balını bitirene kadar sürtelim. He? Yalnız dikkat edin de yanlışla birbirimize sürtmeyelim. Bala diye giderken kendi balımızdan olmayalım. Ahum. Hayır benim anlamadığım evet deprem oldu. Doğru, Allah bir daha göstermesin. Evet çevre iller etkilendi. Doğru. Gaziantep etkilendiği için ligden çekildi. Doğru. Kayseri ile oynuyorum ben. Kayseri deplasmanına gideceğim şimdi. Kayseri de etkilendi depremden. Kahramanmaraş'ın komşusu değil mi oğlum Kayseri? Kayseri de etkilendi depremden. Kayseri niye çekilmiyor ligden? He? Kayseri'ye ayıp değil mi? O değil de ben geçen senenin şampiyonu olarak bir senede nasıl bu hale geldim ya? Vallahi inanamıyorum şu anki durumuma. Lig gitti, Avrupa gitti. Un gibi her yerden eleniyorum. Bir elimde Türkiye Kupası kaldı. Hemen hemen acilen ondan da elenmem lazım. Çok acil. Vay arkadaş ya. Torreira, Oliveira, Mertens, Zaniolo, Icardi, hello. Çaçevu. Sen diyorsun yani bir senede nasıl bu hale geldim diye. Asıl ben bir senede nasıl bu hale geldim ben.
Ulan ben geçen sene Taylan, Berkan, Çıkıldağ, Babel, Halil'le oynuyordum lan. Lan ben neler yaşadım lan ben. Lan ben ne acılar çekmişim lan ben. Feleğin çemberiyle nasıl bir hülolop oynamışım lan ben. Evet doğru, bir senede çok şey değişiyor. Herkes değişiyor. Her şey değişiyor. Ama şu hayatta değişmeyen tek bir şey var. O da benim hala Necip'le oynamam. Evet, sene 2023 olmuş. Millet aya çıkıyor, ayda sevişiyor. Ben hala orta sahada Necip'le oynuyorum. Evet, ben kendimi bildim bileli Necip var 1903'ten beri. Necip Taş. Evet, Necip öyle güzel bir oyuncudur. Sabah kalkarsın yanında Necip, kahvaltını edersin yanında Necip, işe gidersin yanında Necip, işte çalışırsın yanında Necip, akşam eve gelirsin yanında Necip. Akşam yemeğini yersin yanında Necip, uykuya gidersin yanında Necip. Uykudan uyanırsın, tuvalete kalkmak için bari değilsin belki Necip orada yoktur. Sürpriz! Orada da Necip. Her yerde Necip, her zaman Necip. 20 senedir, 30 senedir her yerde her şekilde Necip.